Mümin Allah'ın hoşnutluğunu kazanacak işlere yönelir. Örneğin arabanın motor gücü hakkında konuşmak herkesin yapabileceği bir şeydir. Ancak bir mümin daha önemli işlere odaklanarak bu konuda saatler harcamaz. Aynı şekilde Allah'ın dinini anlatabileceği bir kişi yanındayken spor karşılaşmaların detaylarına uzun süre takılmaz. Mümin dinin ve Müslümanların çıkarlarını ilgilendirmeyen konulara fazla zaman ayırmaz. Zamanını iyi değerlendirir, içinde bulunduğu anın boş iş mi yoksa faydalı mı olduğunu vicdanı ve aklıyla değerlendirir. Kur'an-ı Kerim'de bir müminin boş sözle karşılaştığı tavrı şöyle haber verir. Boş ve yararsız olan sözü işittikleri zaman ondan yüz çevirirler ve bizim yapıp ettiklerimiz bizim, sizin yapıp ettikleriniz sizindir. Size selam olsun. Biz cahilleri benimsemeyiz derler. Ya sen?